Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere denklem ve eşitsizlik konu başlığı altında kullanılan denklem terazisi materyalimi anlatacağım. Materyalin önce fotoğraflarını gösterirsem şöyle materyalimiz iki eşit kollu terazi mantığında basit yapıda bir materyal, ilgi çekebileceği olacağını düşündüm ve ileride öğrencilerime de kullanacağımı düşündüm denklem konusu anlatırken. Materyali hazır olarak satın aldım. Şöyle ağırlıklar burada da gözüktüğü gibi 1, 2, 3, 4 ağırlık var. 4'ten fazla ağırlık yok. Ben 4'ten sonra 5, 6, 7 gibi ağırlıkları da yapmaya çalıştım. Ama iki tahta arasındaki hassasiyet, yani ikisinin de eşit olabilmesi gerçekten çok zor. Onu ayarlayamadım. 1'den 4'e kadar ağırlıklarımız var. Ama şöyle 8'i de 4 artı 4 diye gösterebileceğimiz bir materyal. Burada eşitliği vurgulamak istedim. Burada eşitsizliği vurgulayarak materyalimi tanıtmaya başlamak istedim. Materyalimiz hangi kavramları içermektedir? Kazanımlarımızı belirleyiniz. Eşitliğin korunumu ilkesi materyalde çok net bir şekilde, çok belki de en çok beğendiğim özelliklerinden biri materyalin eşitliğin korunumu ilkesini öğrenciye çok iyi bir şekilde, çok somut bir şekilde gösterebilmemiz. Eşitliğin her iki tarafından aynı sayının eklenmesi ve çıkarılması durumunda eşitliğin korunmasını ele alıyor. Materyal bu yönden evet bu kazanımı içeriyor. Birinci dereceden denklem, bir bilinmeyenli denklemleri tanır ve verilen gerçek hayat durumlarına uygun birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem kurar. Zaten aşağıda sorularımız da var. Öğrenciden öncelikle konuyu anlattıktan sonra denklemi verip ve denklemi materyal üzerinde kurmasını isteyeceğiz. Bu yönden de materyal bu kazanımı desteklediğini düşünüyorum. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri evet materyal üzerinde de çözeceğiz. Denklemlerin katsayıları tam sayılardan seçilir. Evet ne yazık ki katsayılar tam sayı olmazsa %100 performansı göremeyebiliriz bu materyalde. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklem kurmayı gerektiren problemleri de aşağıda çözeceğiz. Hazırladığımız probleme bakacak olursak Ahmet Bey öğrencilerden tahtaya 4 tane denklem yazıyor ve Mert, Ali, Ayşe, Murat'tan cevaplarını istiyor. Burada Mert, Ali, Ayşe ve Murat cevapları veriyor. Hangi seçen hangisi ve hangileri doğru cevaplamıştır diye soruyorum soruda. Ben ilk önce matematiksel işlemlerle çözdüm. Matematiksel mantığını anlatarak daha sonra materyal üzerindeki çözümünü verdim. Burada öncelikle yazacak olursak 2x artı 1 eşittir 5 denkleminde burada en çok kavram yanılgısı ya da en çok ezberletilen desek daha doğru olur. Ezberletilen olay artı 1'in diğer tarafı eksi 1 olarak geçtiği. Aslında mantığının öğrencilere Bize x değerinin bulunması isteniyor ve biz x değerini bulabilmemiz için eşitliğin bir tarafında x, diğer tarafında ise x'e karşılık gelen sayı değerinin olması gerekiyor. Ve biz x'i yalnız bırakabilmemiz için buradaki artı 1'i buradan eksi 1 olarak yok ediyorum. Ama eşitliğin korunumu ilkesinde eşitliğin bir tarafına bu işlemi yapıyorsam diğer tarafına da bu işlemi yapmak zorundayım. O yüzden eşitliğin bu tarafından da eksi 1 çıkartıyorum. Daha sonra 2x eşittir 4 ise 2 tane x eşittir 4 ise x eşittir 2'dir. Burada öğrenciyi somut bir şekilde anlayabilmesi için 2x eşittir 4'te 4 yerine 2 tane 2 koyup 2 tane x'in 2 tane 2'ye eşit olduğunu da çok net bir şekilde gösterebiliriz bu materyalde, bu soruda. Aşağı indiğim zaman 3x eşittir 6. Öncelikle burada şunu öğrenciye vermek için bu soruyu biraz daha materyalde değişik çözdüm. 3x eşittir 6, 3 tane x eşittir 6 ise 1 tane x'i bulmak için 6'yı 3'e bölüyorum ya da 3 tane x eşittir 6 ise bir tane x'in değeri 2'dir diyebiliyorum. Materyalde öncelikle şunu yapmak istedim. İkinci denklem için öğrencilere terazide denklem kurulur. Öğrencilere 6 gram yerine 4 artı 2 gram yazılıp yazılamayacağımı ya da 4 artı 2 gram koyup koyamayacağım sorulur. Daha sonra 6 gram yerine bunu koyduktan sonra 6 gram yerine 3 adet 2 gram koyabileceğimi soracağım. Daha sonra 3 tane 2'ye koyduğum zaman öğrencinin çok net bir şekilde 3 tane x'in 3 tane 2'ye eşit olduğunu, yani bir tane x'in 2'ye eşit olduğunu net bir şekilde göstereceğim. 2x artı 1 eşittir x artı 4 denklemine gelecek olursak burada öncelikle materyalde kurdum. Her iki taraftan 1 çıkarttım. 2x eşittir x artı 3 oldu. 2x eksi x her iki taraftan bu sefer x çıkartıyorum. X eşittir 3 oluyor. Şurada verecek olursam denklem sistemi burada kurdum. Burada şunu da yapabilirim. Öğrencilere 4 yerine 3 artı 1 gram koyabilir miyim? 2x artı 1 eşittir x artı 4'tü ve 3 artı 1 yazdım buraya. Daha sonra terazinin kesesinde yer alan 1 gramları çıkartıyorum. Terazinin dengesinin değişmediğini bir kez daha vurguluyorum. 1 gramlar çıkardığı için. Son olarak eşitliğin her iki tarafındaki x değerleri çıkartıyorum.
Bu bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Çoğu zaman ezberletilen yöntem aslında tekrardan söylüyorum. Terazide x değerini bulmam için terazinin bir kolunda bir x, diğer tarafında ise x'e karşılık gelen sayı değerinin olması gerekiyor. Burada her iki taraftaki x'i çıkartıyorum ve x eşittir 3 olarak gözüküyor. 2x eşittir x artı 4 denkleminde 2x eşittir x artı 4'te her iki taraftan x çıkartıyorum. X eşittir 4 buluyorum. Materyal üzerinde şöyle 2x eşittir x artı 4'ü öncelikle kuruyorum. Her iki taraftan x değerlerini çıkartıyorum. Her iki taraftan x değerlerini çıkarttım. X eşittir 4'e karşılık geldi. Başka çözüm yolları materyal kullanılabilir miydi? Şöyle konuyu anlamak ve daha geniş olmasa da işlemler ve eşitliğin her iki tarafında aynı sayı eklenip çıkarılmasını anlamında sayı pulları kullanılabilirdi. Denklem ve eşitlik, tam olarak denklem ve eşitlik konusunu anlatacak olmasak da denklem grafiklerini inceleseydik GeoGebra kullanabilirdi. Burada bir araştırma yaptım. Aşağıda da linkini koydum. Burada GeoGebra'da doğrusal denklemde fx eşittir y'de sürgüleri oynatarak video halinde de izleyebiliyoruz bunu. Katsayıların değiştiğinde grafiğin nasıl değiştiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. GeoGebra da grafik yönünden özellikle güzel bir şekilde desteklerdi. Vurgulamaya çalıştığımız kavrama ve kazanıma yönelik kavramsal öğrenme materyalinizi nasıl gerçekleştirebileceğimizi anlatalım. Derse başlarken öncelikle matematik öğrenme planını dikkate alarak eşitlik, derece, bilinmeyen kavramlarını açıklayacağım. Daha sonra eşitliğin hayatımızda olan yerin hakkında örnekler vereceğim. Yine matematik öğrenme planına uygun olarak eşitliğin korunumu ilkesinden yararlanarak öğrencinin eşitliğin her iki tarafa aynı sayı eklenip çıkarılması veya durumunda eşitliğin bozulmayacağını anlatacağım. Eşitlik kavramının öğrenciye çok soyut bir kavram geldiği gibi geldiğini göz önünde bulundurarak eşitliğin teraziye benzediğini ve her iki taraf için de geçerli olduğunu, eşitliğin her iki tarafta ifadelerin birbirine eşit olduğunu anlatacağım. Matematiğin temellerinde de ilk sınıfta gördüğümüz için Aysel Hoca da çok üzerine durmuştu. Öğrencilerin şu kavram yanılgılığında eşitliğin tek taraf için geçerli olduğunu, yani x eşittir 2 ise x'in 2'ye eşit olduğunu ama 2'nin x'e eşit olduğunu öğrencide çok soyut bir kavram gibi geldiğini çok çok vurgulamıştı matematiğin temellerinde Aysel Hoca. Bunu da dikkate alacağımı belirtmek istedim. Daha sonra bilinmeyenin ne olduğunu ve denklemin çözerken bilinmeyeni bulmak için neler yapması gerektiğini anlatacağım. Elimdeki materyali öğrencilere göstereceğim ve oluşturduğum soruyu öğrencilerde materyal üzerine çözeceğim. Hem eşitliğin hem eşitsizliğin somutlaştırarak anlatılması ve cebirsel ifadelerin günlük hayatta yorumlanması açısından materyalin çok faydalı olacağı kanaatindeyim bu konuda.